<laughs> Bu gerçekten senin en iyi saldırın mıydı? Acınası ve çok yazık. Gerçekten zamanıma değeceğini düşündüm. Ama görünüşe göre yanılmışım. Şimdi hızlı bir ölüm için merhamet dile.
Benim açımdan da düşün kahraman. Hikayenin kötü karakteri benim. Bunu biliyorum. Sence insanları öldürmeyi mi seviyorum? Ya da senin anlamayacak kadar salak mıyım? Aptal olma kahraman. Her şeyin farkındayım. Fakat iyi ve kötü umurumda değil. Önemli olan bu değil. Önemli olan doğru ve yanlış. Her kötülük yanlış değildir. Bu doğru olan. Ben mutlaka doğruya hizmet ediyorum. Bu düzenin değişmesi lazım. Karşımda durma. Acımam yok benim. Seni yok ederim. Güzel bir ailem var. Onlara da zarar gelmesini istemezsin. Senin için endişelenen birileri var. Benim kimsem yok. Çekil yolumdan kahraman.
Bana bunu yapabildiğine inanamıyorum. Ne ara bu kadar iğrenç ve kötü birisi olabildin? Nasıl? Seni tanımıyorum, tanıyamıyorum bile. <laughs> Neden? Hatırlasana, yıldızların gökyüzünü kapladığı o gecede. Birbirimize söz vermiştik. İhanet yok demiştik ama sen ihanet ettin bize. Aslında kötüler ve kahraman arasında hiçbir fark yok. Hepimiz kötüyüz. Sadece iyi bir hikaye ve iyi bir masal anlatabilmek için yaşayanlar kendilerini kahraman derler. <laughs> Aslında kötüler ve kahramanlar arasında çok fark da yok. <laughs> Hepimiz kötüyüz. Sadece iyi bir hikaye, iyi bir masal anlatabilmek için yaşayanlar kendilerine kahraman derler.